Sen bir sen daha bulamazsın. Ömrünü adadığın bu davadan böyle pervasızca vazgeçemezsin. Kaç mevsim, kaç bahar geçti, yüreklere okuduğun kelamullahı hangi hazan yüklü limanlarda bıraktın? Hangi başıboş sanan gönüllerde unuttun? Dilden yüreğe vuran ayetlerle hatırla. Her sözde bir ilim aramakla başla. Sükutun en güzel sözde olduğunu unutma. Sabır etmekle vur vesvesenin kalbine. Şükürle devam et yoluna. Belki ifade edemezsin kendini. Hani üzdüler, incittiler ya seni. Kıymet verdiğin gönüllerde anladın ne kadar menfaate bürünen kalpler olduğunu. Huzura giden yolda taşların canını yaktığını. Düştüğünde dizindeki yara geçer de yüreğinden aldığın yaralar ne geçer ne de unutulur. Her şeye rağmen tutunmalısın. Her yeni güne Bismillah ile uyanmalısın. Bir duanın içinde ruhunu dinlendirirken rahmeti bulmalısın. Ve şükürle yoluna devam etmelisin. Bu gece sormaktan çekinme kendine. Yürek kabında biriktirdiğin hangi güzel kelamı zikrettin? Yüreğinde yaktığın aşk ile mahşeri bir gerçekliğin saatinde ruhunun ince dokunuşlarında bulduğun ışıklarla diline hükmeden kelamullah ile şükürle devam et yoluna. Bu gece sormaktan çekinme kendine. Hangi yüreğe bir ayet ile dokundun? Ruhuna kazıdığın nakarat nerede, hangi gönüllerde vuku buldu? Kimseyi dinlemeden, aldırmadan, geç olmadan, pişmanlık duymadan, yolun hak ise elbet vardır hikmeti. Her yudum suda şükür etmeyi bilen kuş misali şükür ile devam et yoluna.